Hazır mı? Tamam. Halil merhabalar.
Tam anlaşılmıyor ki burada kulaklıkta bir sıkıntı var.
Halil, evet Halil yayındayız şu anda, canlı yayındayız Halil'cim.
Evet.
Merhabalar, Didem ben, Didem Yılmaz. Teşekkürler sözünde durduğun için.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol Halil'cim. Şimdi Halil'cim, Müzeyyen Hanım yine aynı şeyi söyledi. Diyor ki parka gitmiş.
Ya evet, bize bir şey sorsanız da bir.
Heh.
Bu saat 11'de geldim diyor ya.
Soralım. Evet.
11'de jandarmalar orada mı? Yoktu diyor. Lan saat 8, 8.30'da jandarma savcısı hepsi oradaydı. Nasıl içeri girmiş de görmüş onları?
Yok şöyle söylüyor. Götürmüşlerdi cesedi diyor.
Nasıl götürmüşler ya?
Cesedi kaçta götürdüler?
Tam 12 gibi gitti 12, hatta 12'den sonra gitti cenaze. Saat 3 gibi de beni adli tıptan aradılar. Nasıl 11'de götürmüşler?
Vallahi öyle söyledi az önce tabii.
Ya git ya, yalan
Müzeyyenler kaç gibi gelmiş o zaman?
11 diyor.
söylüyor.
Hayır, Halil mi diyor?
Müzeyyen kaçta geldi oraya peki? Saat kaçta geldi Ramazanlar?
Ramazan'da saat Fatmalar arkasında hemen yarım saat falan anca geçti. 20-25 dakika sonra o mu geldi arkasına? Yani 9-9.30 bulmadı onların geldiği.
9.30-10 gibi geldi. Yani ceset hala oradaydı.
Yok. Oradaydı tabii. O zaman daha ceset oradaydı. Cenaze arabası falan hepsi oradaydı.
Ceset şey yaptıktan cesedi görmemiş. Odaya girmiş, çarşafı görmüş ama.
Hayır ya, hayır ya. Yalan söylüyorlar. Bizi bile koymadılar içeri. Onu nasıl koymuşlar?
Olay yeri inceleme ekibi ne zaman gitti peki? Ceset gittikten sonra olay yeri inceleme ekibi çalışır biraz daha aslında.
Hayır, olay yer incelemesi gitmedi ki. Akşama kadar oradaydı. Gece boyu da orada. Ay 26'sında da orada. Olay yeri gitmedi ki hiçbir zaman.
Evet.
Tabii.
O yalan söylüyor.
Olay yeri şeridi çekilecek, içeride çalışılacak.
Bana çok mantıklı gelmedi zaten
Yalan söylüyor.
Kim yalan?
Müzeyyen'in söyledi.
Müzeyyen mi yalan söylüyor?
Mehmet Ali yalan söylüyor.
Mehmet Halil mi yalan söylüyor?
O da söylüyor. Müzeyyen'i bilemiyorum.
Aa, Halil ne?
Müzeyyen'i tanımıyorum ben.
Bir dakika.
Çünkü hani gece gündüz orada diyordu ya.
Baldız'ın yalan söylediğini söylüyor.
Ben gece...
Bak. Hayır. Nerede ne zaman gelmiş? 26'sında akşam üzeri veya şey gelmiş. Hatta
Bir gün sonra.
Hayır.
Vefa Hasan dayısının oğlunu salmış almaya.
Ben...
Tamam. Evet.
Vefa Nazım Nevgi gelmiş de nerede görmüş şeyi, cesedi, şunu müzeyi nerede görmüş?
Ne diyor bu ya?
Ancak dışarı çıkarlarsa gördülerse gördüler. Öbür türlü kimse gören yok.
Odaya giremezlerdi diyor. Akşama kadar orada kaldılar da belki akşam, ama tabii insan sabahla akşamı da bilir.
Yok ya, nereye giriyor ya? Evet.
Halil de haklı yani.
Ya bak Didem Hanım, Süleyman Asubay orada. Arayıp sorabilirsiniz. Olay jandarma olay yeri incelemesi ne zaman oradaydı, ne zaman ayrıldı orada sorabilirsiniz.
Ya bir şey soracağım. Turcan arkada bizi izliyor. Yayına gelsin, bir şey yapmayız ki biz ona ya.
Ya.
Niye gelmiyor Halil?
İşte bilmiyorum.
Niye gelmiyor Halil'cim ya?
Bir de şu şimdi fotoğraf attım. Bu müzeyine bu fotoğrafları gösterebilir misiniz?
Fotoğraflar attın. Daha elime ulaşmadı o fotoğraflar.
Bu parkta
Ne o fotoğrafları çünkü benim bir görmem lazım, onay vermem lazım. Ben daha fotoğraflar bana gelmedi. Bilgi verin arkadaşlar bana fotoğraflarla ilgili. Ha.
Ayşegül'e verdim ben.
Ha şimdi
Hatta şeyde de var. Donay'da da var o fotoğraf. Ben de gece şey yaptı yani. Telefonla biri aradı. İki erkek.
anlamıyorum. Bana yazın arkadaşlar.
Gördü.
Tamam, birinin fotoğrafı var. Kim bu fotoğraftaki kişi?
Bu gördü kişiler müzeyenin bu mu acaba? Bu kişiler mi? Bir teyit etsin bakalım.
Tamam, bunu bir Tamer'e gönderin lütfen. Bir Tamer o kişiye sorsun. Gördüğü fotoğraflar o mu? Müzeyyen yarın buraya gelecek zaten. Biz gösteririz fotoğraftaki kişileri.
Bunlara bir teyit ettirip bir de müzeyine söyleyin ki bu mezar tepesini bana ispatlasın, nerede olduğunu bana gelsin, ellerine göstersin.
Şimdi bak Halil'cim, şimdi o gece sadece bir bağırış çağrışı işte Müzeyyen'in bu parkta karşılaştığı kişiler duymuyor. Yani onlar şöyle sizin evinizde, ben bunu Ayşe ile de konuştum. Hatta Ayşe'nin ses kaydı ben de, biz konuştuğumuz her kişilerle ilgili ses kaydı yapıyoruz. Tabii yayınlayamıyoruz.
Evet.
O ses kaydı şeyde bende var. Ayşe orada diyor ki biz çıktıktan sonra, yani Gamze'nin iş arkadaşları, biz çıktıktan sonra evde büyük bir kavga olmuş diyorlar. Büyük bir...
Yok yok, öyle bir şey yok ya.
Ayşe öyle söylüyor.
Ama biz kim Ayşe?
Sizin eve o akşam geldi ya beraber, Ümit'le beraber gelen akraban Ayşe.
Evet. Yok ya, öyle kavga bir şey olmadı ki bizim evde.
Onlar duymuyorlar. Onlar da sizin evinizde olan, yakın bir yerde olan kişilerden duyuyorlar. Ama şu anda o kişiler korktuğu için de konuşmuyormuş.
Ama bak Didem Hanım, ben bunu bak cezaevinde de duydum. Benim kulağıma cezaevindeki geldi.
Evet.
Bu böyle ses duydukları benim komşu da söylüyor ama git ifadeye çağrıldığı zaman böyle bir şey yok diyor.
İşte mesele o. Yani çekiniyor ve korkuyor olabilir. Belki gizli tanık, onu tabii jandarma ve sayın savcılarımız daha iyi bilirler.
Yani o.
Ya benim Turcen'e soracağım sorular vardı, merak etmesin.
Evet. Evet.
Niye gelmiyor?
Evet buyurun.
Turcen'e soracağım, ona değil ki, Turcen'e soracağım sorular var. Bak şöyle, şu an yayını izliyorsa, dinliyorsa eğer sesi duyuyor, benim sesimi duyuyor mu acaba?
Ya
Yanında zaten gözüküyor.
Ya yanında da ya Halil'cim, şimdi sen karını savunabilirsin ama ben sağlıklı yayın yapabilmek için Turcen'e şu soruyu sormak istiyorum.
gelmek istemiyor, katılmayı istemiyor.
Yani onunla bunu şey de söylüyor çünkü Müzeyyen de söylüyor. Onunla Ramazan arasında olmaması gereken bir yakınlaşma olduğu iddiası var. Bu iddialara sen yanıt versen.
Yok, yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Tamam. Turcan buna bir yanıt versin, bir kadınla ilgili çok ağır iddialar.
Yok, yalan söylüyor.
Niye buna yanıt vermiyor?
Yalan söylüyor. Beni anmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Siz şu anda kimden şüpheleniyorsunuz?
Vallahi ben şu anda birinci ben baş şüphelim Ramazan.
Ha, Ramazan. Peki başka kimden şüpheleniyorsun?
Çünkü
Ne?
ondan sonra müezzin de Ramazan'a yardım etmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bir bayan da var ortada.
Aa!
Tabii. Böyle olunca yalan yalan
Müzeyyen Ramazan.
Allah.
yalan yalan konuşuyorsa ben ondan da şüphelenirim. Yardım ve yataklık etmiş olabilir diye düşünüyorum.
Allah Allah. Yani Ramazan'ı korumak için bana iftira atıyorlar diyorsun. Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi biraz benim de kafam karışmadı değil Halil. Çünkü insan parktan gidince tesadüfen nasıl duyarsın ondan sonra...
Yani doğru. Aynen öyle. Çünkü ondan sonra bu Hasan Köse'nin Mumcular'da ayrıca bir evi dahi var. Onu da söyleseydi orada.
Hasan Köse'nin Mumcular'da bir evi var, öyle mi?
Evet, evet.
Şimdi Fatma yayına geldi. Fatmacığım, duyuyor musun beni yayında?
Duyuyorum Didem Hanım.
Merhabalar canım. Şimdi bak, şimdi senin baban özellikle Ramazan'ın son garip hareketleri, bu işte şeyleri, mesajları falan.
Merhabalar.
Herkes şimdi bir Ramazan'dan şüphelenmeye, özellikle Ramazan baş şüpheli oldu. Valla benim aldığım duyumlara göre de Ramazan için de ciddi anlamda çemberin daraldığı bilgisi geldi bana. Peki sen Ramazan'dan, kaynın senin oluyor. Epeydir de bir, yani kaynını da görüşüyorsunuz. Seni aradığını biliyorum sık sık. Sen Ramazan'dan şüpheleniyor musun Fatmacığım şimdi? Ne durumdasın?
Mesajlardan biz de abisiyle birlikte hani şüpheleniyoruz. Çünkü yapmadım diyemiyor bize. Yok diyor, şey yapıyor ama biz diyoruz yani Ramazan böyle bir şey hani parmağın varsa çekeceksin cezasını kanunen diyoruz yani.
Peki ben net bir soru soruyorum. Senin baban şimdi özellikle adliyedeki fotoğraf, bu eli yaralı fotoğraf vesaire. Herkes bir Ramazan'dan şüphelenmeye başladı. Sen kardeşini Ramazan'ın öldürmüş olabileceğini ya da bu cinayetle ilgili bir şeyler bildiğini düşünüyor musun?
O konuda bir şey diyemem Didem Hanım. Şimdi açık olalım dediğimizde.
Evet.
Belki hani bak mesaj yazmıştır ama bunu katil olduğu anlamına getiremem. Çünkü o kadar seviyesi düşük bir insan olduğunu düşünmem yani.
Peki baban bize dedi ki, sen söyle. Söyle Gülümser Hanım.
Ben Fatma'ya sor. Fatmacığım, sen orada ağlıyordun hani bu benim çocukların başına da gelir böyle diye.
Teyzen soru soruyor.
Ondan sonra seninle konuştuğum zaman aileden biri çıkacak teyze diyordun. Niye böyle diyordun kuzum?
Ama biz bak teyze o bir his.
Hiç bunu nasıl?
Çünkü ailenin içinde bak Nazlı günlerden tartışmalara gittikleri için ben Nazlı'nın belki bir parmağı vardır diye düşündüğümüz için belki aile içidir diye düşündük. Bir de Didem Hanım bir şey sormak istiyorum size ben.
Sor, sor tamam. Ya benim sorularım bitmedi ama.
Hani siz şeytan dürttü falan diyorsunuz ya.
Ha. Evet, onu o cümleye kullanmışsın sen çünkü.
Ama o öyle değil işte. Ben onu size özetleyeyim mi?
Nasıl?
Anlatayım mı size?
Tamam.
Benim kardeşim ben gittiğimde orası jandarma doluydu zaten. Neyse biz odaya şey yaptık, çocuk otopsiye gitti. Biz tabii çocuğu ölüm nedenini bilmediğimiz için, neden öldüğünü, neden, ne şekilde öldürüldüğünü bilmediğimiz için daha önce de böyle bir Karşılaşmadığımız için hatta babam bile diyordu kalp krizi mi geçirdi acaba abisini gidişine bizden sakladı içine attı da kalp krizi mi geçirdi diyorduk biz. Ben de o kadar yatak kirli olduğu için bir gün önce görmüştüm yatak kirli olduğu için acaba dedim ben abim gir hani yenge mı çöktü acaba çocuğa dedim ben.
Ama tamam da yani Fatmacığım halk arasında karabasan iddiaları var da yani öyle bir şeyde konuşuluyor da Karabasan'dan ölen var mı ya?
Hani o böyle bir o değil.
Da ne diyeyim bunu da sorayım ben yani. Özür, mesele buraya kadar gidecekse eğer gözünü seveyim.
Alakası yok ya.
Birincisi sen yatağın üzerinde
Ama işte bak ben ölüm nedenini bildiğimiz mi var? Otopsiye gittiğinde çocuğun boynu kırık olduğunu mu biliyoruz yani?
Ama dur Fatma. Ama Fatmacığım seni...
Böyle bir şeyden bak.
Bak Fatmacığım ben bir şey soracağım.
Didem Hanım.
Bir daha ben sorumu unutmayayım. Konudan konuya atlıyoruz ama şu Ramazan'la ilgili soracağım çok önemli bir şey var babanın iddiası üzerinde. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Amcan Erdal yani şeyden sonra önce Turcan görüyor kardeşinin şeyin annen görüyor.
Evet.
Sonra babanı çağırıyor. Sonra senin amcan oraya geliyor. Yani üçüncü kişi daha kimse yokken amca oraya geliyor. Amca çünkü ceset de senin kardeşin de arkaya doğru yatmış durumda, çevirmiş annen o sırada.
Evet.
Boynundaki izleri gördükten sonra çocuğun öldürüldüğünü amcan anlıyor. Amcanın anladığı bir şey.
Ben amcamla biz bir araya oturup da konuşamadık. Amcam ifadeye falan çağrılmış. Sonra babamgilin arkasından gitti. Biz amcamla ne zaman akşam oturduk? Millet dağılıştı etti. Akşam babam gibi jandarmada soruşturma verirken, ifade verirken biz amcamla o zaman konuşma fırsatı oldu.
Sen ne zaman geldin olay yerine Fatmacığım, özür dilerim ama ne zaman orada?
8.30'da oradaydım ben.
8.30'da sen oradasın ama amcanın daha ifadeye götürmemişler ki. Jandarma da zaten 8-8.30 geliyor gibi geliyor. Savcı 10'da geliyor.
Ya ben
Ondan sonra 12'de de cesedi götürüyorlar. Yani siz amca yani. Amca orada siz...
amcam bak oralardaydı, ben şey demiyorum yani aksini konuşmuyorum. Amcam oralardaydı ama biz bununla oturup da konuşma fırsatı olmadı.
Ben şunu anlamıyorum Fatmacığım. Bak Fatmacığım, o sizin amcanız. Şeyde sen de o şeyin Gamze'nin ablasısın. Şimdi amca öldürüldüğünü düşünüyor. Açık beyan ortadaydı diyor. Boynundaki izler var. Yani orada ya öldürüldüğü meselesinden hiçbiriniz şüphelenmiyorsunuz. Sadece bir amcanın aklına geliyor. Bu da özür dilerim ama çok garip bir durum yani. Ben yani yakınımdan birinin boğazındaki o izleri göreceğim. Yani ben direkt aklıma cinayet gelir yani. Çocuk niye boğulsun, boynunda izler olsun?
Orası öyle de amcam dışarıdan birisi. Biz o olayın şokunda. Yani bir şey böyle aklımızı birini görecek, birini tanıyacak. Ne bileyim eve gelen giden kim gelmiş gitmiş onu tanıyacak bir durumumuz yoktu ki şoktan.
Şimdi Ramazan kaçta geldi senin kaynın oraya?
Ramazan Hasan abimden geldi ama yanlış hatırlamıyorsam 9, 9.30'da hatta 10 gibi.
Tamam.
Yani 10 gibi falan geldi diye biliyorum. Ama ya belki yanlış hatırlıyor olabilirim saati.